Merhaba canlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu yıkamamda sizlerle bir battaniye ve bir adet polar örtü yıkamak istiyorum. ABC, renkler beyazlar, toz deterjan ve ABC sıvı deterjan ile. Deterjanlarımın ikisi de ABC olacak. İlk önce 2 fincan makinemin içerisine ABC renkler beyazlar, pembe çiçekli sıvı diyecektim, özür dilerim, toz deterjandan makinemin tamburuna ekledim ve ABC'nin pembe şişeli olan pembe sıvısı var, şu an görüyorsunuz. Omo'nun dozajlama ölçeğine bu sıvı deterjanı koydum ve içerisine attım. Evet, şimdi polar örtüyü de içerisine koydum. Şimdi seçeceğim program, bunlara pamuklu mu versem? Pamuklu vereyim bunlara. Pamuklu 40, 2 saat 58'den başlasın. Zaten süreyi düşürecek. 1 saat 24, 1 saat 37 civarı süreyi düşürürse ben kendim sonradan artı bir ilave durulama vereceğim. Bunu artık söylememe bile bir gerek yok ama yine de tekrar etme gereği duyuyorum. Günün konsepti pembe. Pembe renkli ürünler. Yıkama parfümüm pembe bir yumuşatıcı olacak. Makinemi yumuşatıcı gözünde kullanacağım yumuşatıcı bir adet olarak yine pembe bir yumuşatıcı olacak. Sıvı deterjanım pembe, toz deterjanım da pembe kokulu. Pembe, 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 pembe. 4 adet pembe ürün. Pink Combo.
Böyle bekleye bekleye yıkaması gayet normal. Pamuklu programında çamaşırı ölçerek sensörler devreye giriyor. Miktar otomatiği aktif halde olduğu için içerisindeki yüke göre süresini kendisi ayarlıyor otomatik olarak. Bakalım ne kadar süre belirleyecek. Eğer 2 saatlik verirse programı değiştirmem sanırım. Sorun değil, 2 saatte yıkattırabilirim. Evet, şimdi o orada çamaşırları ölçe dursun. Ben yıkama parfümü hazırlamak istiyorum. Yıkama parfümüm Vernel 7 gün 24 saat. Kokusu çok güzel. Fresh. Gerçekten üzerine yazdığı gibi Fresh Rose. Taze gül. Vernel Max. Yıkama parfümüm Vernel. Taze gül. 7 gün 24 saati denemediyseniz denemenizi size tavsiye ederim. Ve makine yumuşatıcı gözünde de Vernel Max Fresh Control Çiçek Ferahlığı Flora Crisp. Evet.
Bütün izleyicilerime buradan çok çok selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum güzel desteğiniz için. Benden yine bir video geleceği için sevineceksiniz. Özellikle Rüzgar ve İlker çok seviniyorlar. Benim küçük fanlarım onlar. Çok güçlü fanlarım oluyorlar. Kendileri kanalımı sürekli olarak takip ediyorlar, videolarımı. Özellikle Rüzgar videolarımı, eski videolarıma bile dönüp dönüp 2-3 kez izlediği oluyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum Rüzgar'a. Videolarımı çok sevdiği için. Rüzgar'ın da bir kanalı var. Lütfen onun kanalına da abone olmanızı istiyorum. İlker'in de kanalı var. İlker Şefik. Onun kanalına da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Her ikisi de güzel güzel yıkamalar yapıyorlar. Başarılarının devamını dilerim iki kardeşimin de. Ve Romanya'dan beni izleyen Şengül Dalkılıç ablacığıma da buradan çok selamlarımı iletiyorum. Yeni izleyicilerimden Batuhan'a selamlarımı iletiyorum. Ezel'e buradan selamlarımı iletiyorum. Ezel her zaman benim videolarımı izliyor. Yorum yazmasa bile mutlaka izlediğini her zaman bana söylüyor. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerle böyle bir sosyal ağda karşılaştık. Evet sevgili değerli izleyicilerim, bir ara vermiştim ve tekrardan buradayım, sizlerleyim. Agresif tambur hareketlerinden artık esas yıkamaya geçtiğini fark ettiniz. Bir süreye bir bakın. Oh my god. 2 saat 36 dakika. Çok şaşırdım. Süreyi düşüreceğini sanmıştım. Böyle birkaç yıkamadır süreyi düşürür diye tahmin ederek pamuklu programına getiriyorum ve makine süreyi düşürmüyor. Çok ilginç. Bu mızıkçı program ben bir türlü anlayamadım.
Ne zaman süresini düşürmemesini istesem süreyi düşürüyor. Süresini düşürmesini istediğim zaman da süresini hiç düşürmüyor. Böyle gıcık bir program bu. İşte bu yüzden pamuklu programını bu makinede çok fazla kullanmak istemiyorum. Sentetik programını bu makinede kullanmayı daha çok seviyorum. En azından dediği vakitte bitiriyor. Dediği sürede çamaşırları çıkartacağını vaat ediyor. Şimdi biraz daha su deterjan takviyesi yapmam gerekiyor. Sıvı deterjan değil de toz deterjan eklemek istiyorum. Yine ABC. Şimdilik bir yarım ekleyelim. Yeterli gelecektir. Yeterli gelmezse geri kalan yarımı da eklerim. Videomun başından izlemeyip videomu ilerleterek izleyenler için söylüyorum. Bu yıkama bir pink combo. Sadece pembe ürünlerle yaptığım bir yıkamadır. ABC renkler beyazlar, pembe çiçekli toz deterjan, ABC pembe şişeli sıvı deterjan, yıpranmaya karşı koruyan sık yıkananlar, Vernel taze gül ve Vernel Fresh Control çiçek ferahlığı yumuşatıcı. 4 adet pembe ürün. Kullandığım ürünler bu şekilde. Eklediğim deterjan tam geldi. İyi ki o fincandaki bütün deterjan içerisine katmamışım. Yıkama aşamasının sonuna doğru yıkama parfümünün içerisine ekleyeceğim, hiç merak etmeyin. Köpüklü bir şekilde sıkma yapmasını istemiyorum. Köpükler söndürülmeden durulamaya geçmesini istemiyorum.
Battaniyelerinizi her zaman 1,5 saat, normal kirliyse 1,5 saat yıkattırın. Eğer çok kirliyse 2 saat civarı, 3 saat civarı yıkattırabilirsiniz. Battaniyeler çok kirliyse ve sıcak suya dayanıklıysa 60 derecede seçebilirsiniz. Ama ideal sıcaklık her zaman 40 derecedir. Battaniyelerinizi her zaman 40 derecede yıkayın. Canınız isterse ön yıkama da yapabilirsiniz çok kirliyse. Dediğim gibi battaniyeleriniz dayanıklıysa, sıcak suya dayanabileceğinden eminseniz ya da eski bir battaniye ise sıcak suya göze alıyorsanız o zaman 60 derecede kullanabilirsiniz. 60 dereceden korkmanıza gerek yok. Eski videolarımın arasında 60 derecede yıkadığım battaniyeler de var. Onlardan da yararlanabilirsiniz. İzlemek isteyenler için faydalı videolardır. Bu koyu renk battaniye, bu açık renk polar örtüye boya vermeyecek mi peki diye bana soracak olursanız vermiyor. Eğer boya verecek bir battaniye olsaydı bu açık renkli polar örtüyle hiçbir kuvvet bana o polar örtüyü içerisine attıramazdı. Boya dökmeyeceğini önceden bildiğim için, tecrübeli olduğum için o polar örtüyle beraber yıkayabiliyorum. Ama herkesin evindeki eşyalar birbirine uymayacağından dolayı sizler benden gördüğünüzü yapmayın. Sizin battaniyeniz boya veriyor olabilir. Sizin örtünüz boyanabilir. Benim boyanmıyor ama sizin örtünüz boyanabilir. Çünkü her kumaş birbirine benzemez. Bazı battaniyeler boya dökebiliyor. Evet sevgili arkadaşlar, güzel bir video oldu. Yine sohbete dayalı bir videoydu. Sohbete dayalı olan videolarımı çok sevdiğinizi biliyorum. Hem sohbet ettiğim videolar hem de sessiz olarak çektiğim videolara önümüzdeki günlerde de devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki yükleyeceğim videomda sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. O zamana dek kendinize ne yapıyorsunuz? Çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve eş dost akrabaya paylaşmayı unutmayın.
Hepinize şimdiden iyi akşamlar, iyi bir akşam geçirmeniz dileğimle. Görüşürüz.